Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üzerinde çalıştıkları seçim yasası ile ilgili açıklamaları erken seçim tartışmasını yeniden ısıttı. Teklifin bir an önce 1 Ekim'de açılacak meclise gönderilip zaman kaybetmeden yasalaşması için görüşmelerine başlanacağına dair mesajı muhalefet cephesinde erken seçim sinyali olarak yorumlandı. AK Parti'dense erken seçim iddiaları yine yalanlandı ama acaba dedirten cümlelerle.
Bence gel 2022'nin sonunu bekleme. 2022'nin Mart'ında bu işi bitirelim.
Meclis açıldığı anda da inşallah bu yaptığımız çalışmayı belli bir noktaya getirip hiç uzatmadan meclise göndereceğiz ve müzakereleri de bu şekilde başlamış olacağız.
2 yıldan daha az bir zaman var. Kaldı ki eğer seçim kanunlarını değişeceksek, siyasi parti yasa seçim kanunları bir yıl kaladan daha önceki bir tarihte değişmemiz gerekir ki uygulanabilsin o seçimlerde. Dolayısıyla nereden baksanız seçimler yaklaştı.
Zaten burada
Bu seçim yasasını bir an önce çıkarmak istemelerinin sebebi bir yıldan önce seçime gidemiyorlar. Yani 2022 yılı seçimsiz geçmeyecek.
Cumhur İttifakı ortakları seçim barajının %7'ye düşürülmesinde uzlaştılar. Ama daraltılmış bölge gibi önemli başlıklarda henüz net bir sonuç yok. Amerika dönüşü adımların hızlanacağını söyleyen Erdoğan seçimler için yine 2023'ü işaret etti ama muhalefete göre erken seçim kaçınılmaz. Ali İhsan Yavuz'a göre ise seçim tarihi 18 Haziran 2023.
%99,9 Türkiye 18 Haziran 2023'te seçime gidecek. Ya mutabakat olacak ya 18 Haziran bekleyecek ya da Sayın Cumhurbaşkanımız seçim kararı alacak.
çok seçime gidecek.
Niye alsın ki?
Kendi verdikleri rakamlarda bile 2022 yılında dolar 10 lira. Bu iktidarın bu ekonomiyi sürüklemesi mümkün değil. Halk daha fazla ekonomi açıdan bunalıma girmeden mutlaka ve mutlaka seçime gitmek istiyorlar.
Temennimiz odur ki inşallah 2023 seçimlerine girerken çok daha farklı bir şekilde girelim ve Türkiye'nin de arzuladığı, beklediği bir sistemi inşallah yakalamış olalım.
Hangi seçim sistemini getirirsen getir, ne zaman getirirsen getir, sandıkta kalacaksın.
Gözler Erdoğan'ın Amerika dönüşüne ve seçim gündemini belirleyecek adımlara çevrildi.